Bir insan hem mağdur, hem kurban, hem de suçlu olabilir mi? Sevgiyle dolup taşan biri aynı zamanda kalpsiz görünebilir mi? Peki ya en büyük kahramanlıklar en çok nefret edilen karakterlerden birine aitse? İyi mi, kötü mü? O Hogwarts'ta karşılaştığımız en gizemli karakterlerden biri. Soğuk, sert, mesafeli. Ama belki de en trajik olanı. Snape'in hikayesi yalnızca büyücülerden değil, bastırılmış duygular, çocukluk travmaları ve asla iyileşmeyen yaralarla örülmüş bir zihin portresinden oluşuyor. Gerçekte kimdi? Onu şekillendiren neydi? Neden hep karanlıkta kalmayı seçti? Bugün Snape'in zihninin derinliklerine iniyoruz. Hayatının en erken dönemleri karanlığın habercisi gibi. Alkolik ve öfkeli bir baba, duygusal olarak uzak bir anne. Sevgi arayışı daha çocukken başlamış ama doyuma ulaşamamış. Bowlby'nin bağlanma kuramına göre bu tarz ortamlar güvensiz bağlanma stillerine zemin hazırlar. Snape'in geliştirdiği stil güvensiz kaçınmacı bağlanma olarak tanımlanabilir. Bu tarz bağlanan bireyler yakınlıktan kaçınır ama aslında derin bir sevgi açlığı taşır. Lily dışında kimseyle bağ kuramayan Snape, sevgiye aç ama sevilmeye dirençli bir yapı geliştirir. Bağlanma figürlerinden tutarlı güven alamamak, onun ilişkilerinde kaygı ve kaçınmanın iç içe geçtiği çelişkili bir model ortaya koymasına neden olur. Hogwarts'a geldiğinde özgürleşeceğini düşünürken orası da başka bir savaş alanına dönüşür. James Potter ve arkadaşlarının zorbalığı onu daha da içe kapatır. Bu dönemde yaşanan sürekli dışlanma bireyin özdeğer algısında yıkıcı etkiler yaratabilir. Snape'in yaşadığı akran zorbalığı onda içselleştirilmiş bir değersizlik duygusuna neden olur. Bu duygularla baş edebilmek için savunma mekanizmalarına başvurur. Savunma mekanizmaları insanların onlara kötü hissettiren düşüncelerden, kişilerden veya olaylardan kaçınmak için geliştirdikleri davranışlardan oluşan bir yapıyı ifade eder. Freud'a göre kişi duygusal olarak baş edemediği çatışmaları bastırır ya da zıt bir tepki geliştirerek üzerini örter. Snape'in duygularını bastırması bastırma, sevgi duyduğu kişilere öfke göstermesi zıt tepki. Harry'e yönelttiği düşmanca tutum ise projeksiyon olarak yorumlanabilir. Bu mekanizmalar zihinsel acıyı tolere edebilmek için geliştirilen savunma yolları. Yani aslında bir nevi yokmuş gibi ya da öyle değilmiş gibi bir tutum sergileme, çarpıtma. Snape'in sürekli sarkastik, küçümseyici ve duygusal olarak soğuk tavırları bu savunma mekanizmalarını aktif biçiminin en temel göstergesini oluşturuyor. Duygularını erişilemez hale getirmesi, kırılganlığını saklamak için oluşturduğu bir zırh. Zamanla yaşananlara baktığımızda bu zırhın çok kalın bir yapıda olmasını da bir nevi açıklayabiliyoruz. Ama tüm bu karanlığın içinde bir ışık kaynağı var. Lily.
Belki de hayatındaki tek sevgi, tek gerçek bağ. Ancak bu bağ da zamanla saf bir sevgiden çok idealize edilen bir saplantıya dönüşür. Çocukluk döneminde sevgiden yoksun kalan bireyler sevdiğini ya da sevgi beklediği kişiyi ölçüsüzce idealize ederek takıntılı bir sevgiyle bağlanır. Obsesif nitelikler taşıyan bu bağlılık Snape'in hayatının merkezine yerleşir. Lily onun gözünde sadece bir insan değil, tüm kırılgan geçmişine karşı bir şifa umudu olur. Çünkü Lily sadece sevgiyi karşılayan bir öge değil, Snape'in hayattaki tüm varlığını pekiştiren sevgi durumunu ifade ediyor. Kendini birinin hayatında olarak, onun tarafından sevilerek aslında ben de varım, ben de sevilmeye değer biriyim ifadesini oluşturur. Ancak bu idealizasyon karşılık göremeyince yıkıcı etkiler gösterir. Snape, Lily'nin ölümünü izlediğinde yalnızca sevdiğini değil, kendini de kaybeder. Freud'un tanımıyla patolojik yas burada devreye giriyor. Normal yas zamanla hafifleyip kabullenmeye dönüşürken patolojik yas donmuş bir zaman yaratır. Snape'in always kelimesi geçmişe saplanmış bir sevginin dışa vurumunu gösterir. Lily artık bir kişi değil, bir kimlik dayanağı. Snape bu yasın içinden çıkamaz çünkü yas bitince kim olduğunu da yitireceği durumu ile karşı karşıya kalır. Kısacası patolojik yasta kişi kaybı kabullenmek yerine acıyı donmuş hale getirir. Varlığını kanıtlama aracının kaybı kişi tarafından hiç olmamışçasına kabul edilebilir ya da obsesif bir formatta idealize edilmiş bir sevgi olarak patolojik yasla beraber yıllarca kalpte var olmaya devam eder. İşte bu yüzden, bu durumdan dolayı always sözcüğünde de kristalleşir. Donmuş yas, duyguların bastırıldığı ama hiçbir zaman unutulmadığı bir iç yaraya dönüşür. Lily'nin kaybı sadece de duygusal değil, kimliksel bir krize de yol açar. Snape artık ne sadece bir öğretmen, ne sadece bir ölüm yiyen, ne de yalnızca bir dost. O iki taraf arasında kalmış bir arabulucu, bir ajan, bir kefaret arayıcısı. Erikson'un psikososyal gelişim kuramına göre ergenlik döneminde çözülemeyen kimlik krizleri bireylerin yetişkinlikte net bir kimlik duygusu geliştirmesini engeller. Gelişim dönemlerinde bazı dönemler vardır ki biz bunlara kritik dönemler deriz. Bu dönemlerde halledilemeyen, kazanılamayan beceriler ilerleyen yaşamda aslında kişinin tabir yerindeyse eksik bir kişiliğe bürünmesine neden olur. Snape'in durumu kimliğe karşı rol karmaşasının klasik örneği. Ben kimim, neyim, nasılım? Cevaplanması gereken ama cevapsız kalan sorular. Bu cevapsızlık sonucunda birey kendini tanımlamak yerine başkalarının beklentileri doğrultusunda yaşayan biri haline gelir. Snape'e baktığımızda ne kadar direkt olarak bu duygusal kırılganlığı göstermese de Harry'e veya Malfoy'a karşı korumacı tavırları bunu kanıtlar nitelikte.
İşte tam da bu noktada Snape'in yaşamına damga vuran bir tema devreye girer. Suçluluk. En sevdiğinin kaybına neden olma. Zaten eksikliklerle ilerleyen bir hayatta bu eksiklikleri tamamlamak için en büyük yol olarak gördüğü kişinin kendi hatası sonucunda ölmesi. Lily'nin ölümünden kendini sorumlu görmesi, süperegonun yani psikanalitik kuramdaki ahlaki vicdanın onu durmaksızın yargılamasına yol açar. İç sesi acımasız bir yargıca dönüşür. Bu suçluluk duygusu kendini affedememeyle birleşir. Bu nedenle Harry'e karşı çelişkili tavırlar geliştirir. Bir yandan onu korur, bir yandan küçümser. Kendi içindeki bastırılmış öfke ve suçluluk duygusunu Harry üzerinden dışsallaştırır. Tüm bu içsel karmaşaya rağmen Snape'i yalnızca karanlık olarak tanımlamak büyük bir haksızlık olur. Çocukluk döneminden beri peşinde koştuğu ama alamadığı sevgi onu bu kişilik yapısına iter. Sevginin verilmediği ya da koşullu verildiği bir çocukluk döneminden çıkan tüm bireyler hayatta kalmaya dair çok kırılgan bir savaş verirler. Bu savaş kimi zaman duygusal küntlükle, kimi zaman otoriter tutumla, kimi zaman da karanlıklar içinde gömülmeyle kendini gösterir. Bundan dolayı Snape'in hikayesi iyi ya da kötü kutuplarında değerlendirilemeyecek kadar gri ve insani. Lawrence Kohlberg'in ahlaki gelişim kuramı üzerinden bakıldığında Snape'in davranışları gelenek ötesi düzeyde yer alır. Yani kurallardan çok vicdanına dayanan bir ahlak anlayışıyla hareket eder. Onun kahramanlığı sessiz bir yapıda, ödül ya da alkış beklentisiyle değil, içsel sorumluluk duygusuyla şekillenir. Snape'in yaptığı fedakarlık görünmek için değil, kefaret için var. Snape'in hikayesi varoluşçu felsefede sıkça karşılaştığımız anlam arayışı ile örtüşür. Kendi hatasını telafi etme mücadelesi onu karanlığın içinden anlam yaratmaya zorlar. O artık bir kişi değil, bir ahlaki yükümlülüğün taşıyıcısıdır. Çünkü en çok ihtiyacı olan sevgiyi almak istediği insana ihaneti, onun bitmek tükenmek bilmeyen bir kefarete ödemesine neden olur. Bu suçlulukla öğrenilen şey, vicdanına uymayan hiçbir şeyi onaylamama, doğru görmeme ve bunu düzeltmek uğruna sonuna kadar savaşma. Aslında Snape'in vicdanı yaptığı yanlış seçimlerin bir telafisi şeklinde ortaya çıkıyor. Harry'e karşı tutarsız davranışlarının alt planında da babası James Potter'dan gördüğü zorbalık ve sevdiği kadını elinden alması sonucunda büyük bir öfke, ayrıca sevdiği kadına olan ihaneti ve ondan geriye kalan tek şeyin Harry olması da büyük bir korumacılığa neden oluyor. İyi mi, kötü mü? Aslında ne iyi ne kötü. Bu kavramlardan çok Snape bir mağdur, bir kurban, evet bir suçlu. Mahrum kaldığı şeylerin peşinden koşarken bir yandan da kendini kanıtlama çabası, yapılan haksızlıkların, zorbalıkların onda yarattığı öfke sonucu güçlü görünmeye çalışan ama aslında çoktan paramparça olmuş bir ayna.
Ayna diyorum çünkü Snape kim ona nasıl yaklaşırsa tam olarak o kişiyi yansıtan davranışlar ve duygular içinde bulunuyor. Ama bu ayna diğerlerini yansıtırken kendine dair parçaları barındıramıyor. Psikolog Heinz Kohut'un ayna ihtiyacı dediği şey burada devreye giriyor. Çocuklukta duygusal olarak görülme, değerli hissettirilme ihtiyacı. Snape bu ihtiyacı karşılayamadığı için başkalarının bakışına göre şekillenen kırılgan bir benlik geliştiriyor. Herkesin kendini gördüğü bir aynada kendini görememek. Snape yalnızdı. Sevdi ama sevilemedi, korudu ama anlaşılamadı, kaybetti ama susmayı seçti. Sonuç olarak Severus Snape, güvensiz bağlanma stillerinden saplantılı aşka, bastırılmış öfkeden kimlik karmaşasına kadar birçok psikolojik temayı üzerinde taşıyan bir karakter. Belki de sevgi gören bir çocuk olsaydı tüm bunları yerine çok farklı şeyler söylüyor olabilirdik. Sevilmeyen ama seven, affedilmeyen ama fedakarlık eden, korkulan ama koruyan bir adam. Onu anlamaya çalışmak, gri karakterleri, bastırılmış duyguları ve iç savaşları anlamaya çalışmayı ifade eder. Ve belki de en büyük mücadeleler göz önünde değil, sessizlikte yaşanır. Snape de böyle yaptı. Karanlıklara ve derin sessizliklere gömüldü. Ama unutmadan Severus Snape yalnızca bir öğretmen ya da bir ajan değildi. O kendini Melez Prens olarak tanımladı. Bu isim onun hem kökenine hem de kimlik mücadelesine ışık tutuyor. Babanın Muggle, annenin büyücü olması, yani iki dünya arasında sıkışmış bir ruh. Tıpkı içinde taşıdığı çelişkiler gibi. Ne tamamen karanlık, ne tamamen aydınlık. Melez Prens ifadesi onun hem kendi gerçekliğini kabul etme hem de gerçeklikle savaşma halini sembolize eder. Bir tarafıyla gururlu bir büyücü, diğer tarafıyla sevilmeyen bir çocuk. Bu isim Snape'in içsel bölünmüşlüğünün ve tam da bu bölünmüşlük içinde bir benlik oluşturma çabasının psikolojik simgesi. Kendi ismini seçmek, geçmişten bağımsız bir kimlik yaratma arzusunun da dışa vurumu. Peki Snape hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizi en çok etkileyen yanı neydi? Yorumlarda buluşalım. Ve eğer bu tarz psikolojik analizleri seviyorsan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.